Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet üzerinden araç muayene numarasını nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftaki arama seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arama yerine muayene yazıyoruz. İkinci sıradaki barkodlu araç muayene raporu sorgulama sonucunun üzerine dokunuyoruz. Açılan ekranda kendi adıma tescilli araçların muayenesini sorgulamak istiyorum seçeneğini işaretliyoruz ve devam et butonuna tıklıyoruz. Daha sonra muayenesini sorgulamak istediğimiz aracı seçiyoruz. Genişleyen alanda detay butonuna dokunuyoruz. Açılan sayfada alt taraftaki araç muayene listesi kısmında muayene sonucunun üzerine tıklıyoruz. Genişleyen alanda 4. satırda muayene numarasını öğrenebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.